Aldı. Aldı ya. Severim maşallah. Maşallah. Neydi?
Sen abi üç yaşında dişi erkek.
Maşallah vallahi emeğine sağlık.
Ya. Senin Allah'ına. Senin Allah'ına kurban. Rüzgardır zor.
Ya bırakmıyor. Gelse de istediği
Ama bu dönüş kuşun belini kırdı ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün muazzam bir yerdeyiz. Faruk Üngür kardeşimizin yanındayız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Kendisi bizi aradı, davet etti. Bu parkta, bu alanda kendilerinin yeridir. Çok da güzel kuşlar uçurup oynatırlar. Ki zaten Faruk'u da dünya tanıyor. Bilen de biliyor. Bütün Diyarbakır tanır. Artı YouTube'da, YouTube'da kendisi de aktiftir.
Evet. Evet.
Çok da güzel mesafeli metrajlı kuşlar uçurup da oynatıyor. Sağ olsun bizi çağırmış, bize şeref vermiş. Bize birkaç çift kuş verecek canlı yayınımız için. Abi söz sende. Hani bilen sensin.
Abi öncelikle hoş geldiniz.
Söz sende abi. Hoş bulduk baba.
Baş göz üstüne geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ ol baba.
Arkadaşlar şimdi sizlere kuşları ben elimden geldiğince tanıtacağım. Çünkü kuşları ben biliyorum.
Evet.
Mesuliyeti hep benim boynumdadır.
Aynen.
Yani bizzat kuşların ne konumda olduklarını ben size anlatacağım. Ona göre sizi uçururken dikkatli uçurup izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü benim işten dolayı bu aralar zaman ayıramıyorum kuşlara. Hepsi de hemen hemen oyun açmak üzereler.
Evet.
Oyun açmak üzereler kuşlar. Yani götüren insanlar hayrını görür. Çünkü benim ana damızlık kuşlarımın yavruları hepsi bizzat beş altı senedir, yedi senedir özenle uçurduğum, damızlığa ayırdığım kuşların yavruları, kardeşleri hepsi. Yani tavsiye ettiğim için zaten özellikle Barış abiyi çağırdım.
Bize genç olanları veriyorsun.
Aynen aynen. Kuşlar hepsi bir yaşında, bir yaşında maksimum iki yaşında.
Hepsi böyle başlayan.
bir yaşında, iki yaşında. Şimdi bir kuş, bak ben altı yaşında kuşla uçuruyorum.
Evet.
Kimse demesin yani kuş yaşlıdır uçmaz diye.
Evet abi.
Yani altı yaşında kuşla uçuruyorum. Birazdan videolarında kardeşlerinin videosunu da aynı zamanda göstereceğim.
Eyvallah.
Yani o videoyu da bizzat atacağım. Kuşun nasıl depar tuttuğunu, sefer tuttuğunu.
Biz bunu başta koyacağız.
Evet evet hepsini şey yapacağım.
Söz sende abi, geç.
Şimdi tek tek kuşları, önce erkekleri vereyim abi.
Önce erkekler. Tamam, önce erkekler. Bismillah abi. Alıyorsun bizi. Kuş görünsün. Bunu böyle yapayım. Şimdi güzel abi.
Bakın şöyle içeriden tek tek alıp çıkayım. Alıp çıkayım.
Evet.
Kuşu göstermek adına. Bakın şu sinekli mavimiz arka tepe kuşlar.
Evet abi. Yine kuyruğu beyazdır.
Evet. Tek kuyruğu beyaz. Sağlıklı. Bak abi sen bak.
Bu kuş ne durumda abi?
Bu kuş şu an yüksekten oyuna gelmiş durumda.
Evet.
Alana yüksekten oyuna gelmiş durumda. Şimdi bizim burası park olduğu için, her taraf ağaç tel olduğu için kuş çok çok geç zamanda çökme mesafesine iniyor.
Evet.
Ama onun için bayağı uzun bir süre uçum istiyor senden. Ama bu kuşu damda biri uçurursa veya açık alanda biri uçurursa kuş hemen hemen hazır bir kuştur. yirmi yirmi beş metre otuz metreye kadar sefer tutup sekiz on taklaya kadar da taklasını çıkardığı oluyor.
Dinleyin arkadaşlar. Evet.
Dimdik çıkar, perdahlı bir şekilde bir sefer olsun kuş taklasız yerine inmez yani şu durumda olmasına rağmen.
Eyvallah.
Taklası inmez. yirmi yirmi beş metreden ayak takımlarını açar yerine iner.
Çok. Erkek.
Yani alan arkadaş görür zaten.
Evet.
Uçursun erkek.
Bismillah'la erkeğimizi aldık. Bir tane aldık erkek. Şimdi erkekleri alıyoruz. Harfiyen iyi dinleyin. Vallahi büyük kuşlar uçuruyorlar. Kupamızı da aktiftirler.
Bugün rüzgar var, yoksa uça, uçururduk.
Bugün de rüzgar varsa kuş da uçurur. Bir daha alırız size. Devam et abi.
Bak bu, bu diğer erkeğin kardeşi.
Bıraktığımız erkek kardeşidir.
Evet, bıraktığımız erkeğin kardeşidir. Yani bu kuş perdahtadır arkadaşlar. Perdahta işten dolayı uçuramadık. Ondan sonra kuş yerde kaldı. Yerde kaldı. Yani kuyruğunu alan arkadaş biraz üstünde durursa uçurur. Bunun birebir kardeşi dört saat uçup, yani dört saat uçup yaklaşık yirmi yirmi beş tane rahat katıyordu içeri.
Evet. Evet.
Yani yirmi metre ile elli metre arası gidiyordu.
Bu kuşun kardeşi.
Heh, bu kuşun kardeşi.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani birebir zaten hepsi aynı aynı kuşlardır yani kardeş kuşlardır.
Aynen. Bu da boz dumanlı açıkları erkek. Bu da perdahta. Gerekeni söyledi zaten. Az bile söyledi. iki iki.
Ve
Hedefimiz iyi kuş sunmak. Öyle hikayeli, tripli kuşlar değil. Belli başlı. Kuş da belli, sahibi de belli.
Bak şimdi size bir tane hafif arka tepe kara çakmaklı vereceğim.
Çakmaklı.
Bu kuş hazır bir kuştur. Kim götürüyorsa götürsün uçursun. yirmi beş otuz seferi var. yirmi metre otuz metre sefer tutar. dört beş taklayla oynar. Benim kendi ana damızlık biberimi göstereceğim.
Evet.
Onun yavrusudur.
Bir. Evet.
Onun yavrusudur. iki buçuk üç saate kadar da uçuyor.
Evet.
Götürüp uçsa aslında kol vermiştim uçurmak için. Bakın görüyorsunuz kolu hala yarımdır.
Aynen.
Kolu hala yarımdır ama işe iş güçle uğraştığım için, bu aralar kendimi işe verdiğim için alan arkadaş uçursun. Yani Allah'ın izniyle bak, evet bakın bir on günlük bir süresi var kuşun.
Kanadını bekleyecek.
on günlük bir süreden sonra hazır kuş, bu hazır kuştur.
Eyvallah. Kuşumuz hazır. Çakmaklı erkek. Aynen.
Yani bu kırpılmadan önce yirmi yirmi beş tane otuz tane de atlıyor.
Çok güzel.
yirmi metre yirmi beş metre sefer tutuyordu yani on beş metre ile otuz metre uçurabilir, serbest uçurabilir.
Alan kupalara uçuracak. Duydunuz arkadaşlar, kupalar.
Bu kuş damda uçmuş fakat bak onu da belirteyim. Bu kuş damda uçmuş he.
Damda uç.
Bu kuş damda uçmuş, yerde uçmamış.
Eyvallah.
Getirdim alana uçurmak için alan kısmetmiş he.
Nasip banamış he. Alan alan kişiyi uçuracak. İki üç erkek. İki üç erkek. Yok, şu tepe.
Bu erkek de abu kara çakmaklı'nın yeğeni olur.
İyi yayındır.
He, yeğeni olur. Yeni taklayı dönmüş.
Evet.
Yeni taklayı dönmüş kuş. Son fertiha dizmiş, onu da dizmiş. Bu tarafta bir baştan ferti şeydir.
Bir tane bir şey sıkıntı yok.
He.
Kanat kuyruk tamamdır.
Yani bu kuş aynı o çakmaklıyla aynı kan kuştur. Yenidir onun.
Evet.
Yani yeni taklayı dönmüş. Yeni taklayı dönmüş bu kuş.
Tamam, çok güzel.
Yani alıp uçursun kendini.
Alan alan uçuracak, devamını getirecek.
He. Alıp uçursun kendini.
Hep aynı kuşlar, aynı şeyi de tekrar etmenin bir anlamı yok. Bunlar erkek, iyi kuş, hazır kuş isteyenler. Kümesi değerlendirin, kaçırmayın. Zaten e, kuşların on stillerini videonun başına koymuş, koyacağım.
Bir tane yanar döner var. Onu da ben abime vereyim.
Çikolata.
Zaten tek bir tane bunlardan kalmış bende. Onu da vereyim abime.
Bu da erkek.
Bu kuş benim kendi öz kuşum değil abi.
Evet abi.
Bu kuşun babasını ben gittim izledim. Özellikle bu kuşu kupaya kaldırmak için getirttim.
Evet.
Getirttim. Babası böyle bir buçuk iki metreye kadar çöküp yirmi beş otuz metre sefer tutuyordu.
Evet.
iki üç gün izledim. Ondan sonra babayı yavruyu beraberinde aldım geldim.
Evet.
Bir arkadaş rica etti. Babayı ona verdim.
Evet abi.
Götürdü kendine. Bu da şu an sıktadır. Yani tam sıka daha girmemiş. bir iki üç tanesini çeviriyor. iki üç tanesini çeviriyor.
Evet.
bir iki üç güne sıka düşer.
Genç kuştur.
Yani bakın ha, alan devamını geçsin.
Alan devamını getirecek.
Ben ne olduklarını bilmiyorum. Fakat izlediğim babası, evet.
Bunun.
Babası yirmi beş otuz metre rahat sefer tutuyordu. Bir o zaman izlerken bir videosunu çekmiştim. Ben de bir tane videosu var yanılmıyorsam.
Evet, evet, evet.
Bakalım duruyorsa onu da abime gösteririm bunun için.
Tamam.
Yani alan arkadaş Çok iyi de çıkabilir bak. Kötü de çıkabilir bilmiyorum.
Evet.
Ama babasını bizzat izlediğim bir kuştur, zan altında kalmayalım.
Aynen.
Anladın abi?
Aynen. Aynen.
Yani ben söyleyeyim peşinen.
Bir nebze bu kuş bir hazinedir, alan görecektir.
He. Ha, aynen aynen. Yani aynen.
İyisi kötüsü de bu kuşu konuşuyoruz.
E, aynen aynen. Çünkü ben izlediğim şey bir iki gün babasını izlemişim.
Duydunuz arkadaş.
Başka bir şey beyazdan gelmedi.
Dibi de, dibi de, dibi de beyaz arkadaş hepiniz.
Ana beyazdır zaten.
Eyvallah. Bu kuş alan kişi için sürprizdir.
Baba çikolata, ana beyazdır. He, alan kişi için sürpriz olur abi.
Eyvallah. İki, iki, beş erkek gitti.
Beş.
Gel.
Bir tane erkek ver.
<laughs> Yine
Bir tane ver. O da dişi, dişi varsa ver.
valla işte dişi çıkmaz.
Yani beş çift olacak, sen aldı hep altı çift. Hele Allah kerim. Maksat şenlensin.
Bak sana o kart erkeğimin son yavrusudur.
Evet. Oo, getir abi gel.
Bak son yavrusudur. Şimdi marka kalmamış. Normalde marka.
Arka bunda yok.
Bu kuş şu an seferi oturtmuş.
Evet.
Tek takla arasını açması kalmış.
Çok takla dönüyor.
Çok takla dönüyor. on tane, on beş tane, yirmi tane gelip böyle on metrede on tane, yirmi tane vurup bırakıp gidiyor.
Sadece arayı açacak.
Arayı açması kalmış.
O zaman çok uçma ihtiyacı var.
He, çok uçma ihtiyacı var. Yani e, son yavrusudur ha.
Şu an kaç tane sefer yapıyor?
Kart erkeğimin son yavrusu.
Anladım.
Şimdi babalarını size göstereceğim. O diğer ikisinin babadan kardeşidir. İlk gösterdiğim ikisinin babadan kardeşidir.
Babadan kardeşi. Aynen.
He. Yani o, o durumdadır kuş.
Şu an kaç sefer yapıyor ortalama?
Şu an on tane yakın atlı. Dün, dün mesela dokuz tane atladı, ne atladı.
Ortalama yakın atıyor.
Yani çok vuruyor ha.
Yeni başlayan kuştur.
Bir de yerdir, dam olsa bırakıp kaçar.
Eyvallah. Aynen.
Şimdi yer olduğu için kuş bir ayak takımını açtı mı her taraf onundur ha.
Aynen öyledir.
Yani bir de alanın etrafı açıktı, kapalı da değil ya mesela alanı tam benim sesim.
Kesinlikle.
Yani alan arkadaş biraz üstünde dursun.
Tamam. Alan kişinin devamı.
Ricam biraz üstünde dursun. Bir kuş için bize dönüş de yapsınlar.
Buyurun arkadaş.
Çünkü anasını bir arkadaşa vermişim vallahi görmek için bekletmişim.
Kesinlikle.
Özellikle onda dedim bu yavru ne çıkar diye belki anayı geri getireyim.
Evet. Faruk Öngür. Faruk Öngür arkadaşlar.
Yani bu kuş için bize dönüş yapsınlar iyisiyle veya kötüsüyle ha.
Aynen. Kesinlikle.
Evet.
Eti altı erkek. Şimdi altı dişi alırlar.
Şöyle kamerada kuşların babasını da göstererek şey olmaz.
He. Bu onların babası.
Kuşlar, he, kuşların atası da budur. Böyle hedefin üstüne atabilirsin.
Gel abi.
Kuşların atası da budur arkadaşlar.
Hepsi ya bu gök erkekten geliyor.
He, aynen.
Maşallah.
Kuşlarımızın atası da budur.
Maşallah.
Şimdi ana tarafından atalarını da göstereceğiz içeride.
Eyvallah. Gel abi.
Heh.
Bunu al içeriye gelsin. Şimdi abi beklemeye al. Biz dişilere geçelim. Hadi. Hadi. Bunu içeriye al abi. Dişilere geçelim.
Gel abi.
Dişiler burada.
Bu arada parkı da göstereyim uçum yerlerini.
He he, parkı göster.
İşte misafirlerimiz de var.
Ha, bunlar hepsi kümestir.
Tekrar mesela kümeslerimiz.
Bunlar misafirlerimizdir.
Hüseyin Batu abimiz de orada. Aynen. Kuş camiasına selam.
Kuş burada uçuyor işte, parkın içinde uçuyor, görüyorsunuz.
Gel abi.
O şekilde.
İlk, ilk olarak
Arkada, arkadaşlarımız bu alanda kuş uçuruyor.
ilk olarak o erkeklerin kardeşini vereyim dişi.
Aynen.
Çünkü bende
Gök benekli arka tepenin dişini ver. Aklımda tutuyorum.
he, onun dişisini vereyim.
Mavi verli arka tepeli olan. Bu miski dişi Diyarbakır'da.
İski dişi onların kardeşidir.
Yani bu dişi bu, bunun için verin, doğru mudur?
He. Bunların kardeşidir. He, aynen. Bak.
Tamam.
Yeni taklayı dönmüş bu da.
Tamam.
Kendini dizmiş kuş. Dizip ele uçma alanına aldım.
Tamam. Tamam.
Uçurmaya başladım. Yeni taklayı dönmüş. Alan arkadaş uçursun. Bunlar zaten kardeşinin videosunu sana atacağım gör.
Eyvallah. Aynen. Bu dişimiz arka tepeli içindir.
He.
Gereken söyledi Faruk kardeşimiz. Bir dişi eksik.
Bunun birini sana veriyorum, birini kendime bırakıyorum.
Tamam.
İki tanedir bu. Yeni bel kırmaya başlamış, daha taklayı dönmemiş.
Tamam.
Kardeşi hastalık vurdu.
Bunu hangisine, hangisine vuracağız? Erkek olarak.
Bunu şeye vur.
Takmaklıya.
Bunun babasıyla, bunun babasıyla, ah bak, ah. Bunun bunun anasıyla bunun anası aynıdır.
Aynı kuş. Bu tamam.
Sadece baba farklıdır.
Bu dişiyi de buna verdin.
He. He. Bu dişiyi de buna vur.
Bu hazır kuş.
He.
Bu daha yeni taklaya dönmemiş.
Ve he. Beş saat uçuyor ha.
Peki iki.
Beş saat uçarlar.
Bunlar ırkı, evet.
Bak şu an bende mesela bir tane hazır olma aşaması aslında normalde hazırdı. Salmonella vurdu diye kuş çok geriletti hayvanı.
Anladım.
Yani arkadaşlar biliyor. Yani altmış metreye kadar da sefer tuttuğu oluyor.
Doğrudur.
He, tutuyorlar yani. Ataları bak, onların atasını şimdi birazdan bir de onun sonunda göstereceğim.
Tamam.
Onların atasını baba.
İki dişi vermişsin. Altı erkek, şu an iki dişi.
İki dişi verdi orada.
Evet abi. Bunları vermen lazım. Öyle bir şey yok.
Bak dişiler iç içe, kuş yumurtalı olmuş.
Evet.
Kuş yumurtalıdır. Ve bu kuş havayı başında başladı. Tam sefere geldi.
Tamam.
O zaman hastalık vurdu.
Evet.
Hepsini bak kuşa bak toparlamışım. Alan arkadaş rahatlıkla.
Şu anki durumları çok güzel diyor.
He, şu anki durumu iyidir. Bu kuş aynı o diğer miskinin kardeşidir. Bunu sözde vermeyecektim, dişi yok.
Evet. Evet.
Bu kuş otuz metre otuz beş metre sefer tutuyor.
Evet.
otuz otuz beş, on tane on beş tane taklaya kadar da vuruyor o püskürengin.
Bu nişanlıyoruz.
He. Ve belli ettir kuşu şu anda durmuş.
Bu hazır olandır. He.
Hastalıktan ötürü durmuş. Bir de yumurtalıdır da hayvan.
Anladım.
Yani kim patlatsa kendine kuş izler.
Kim bunu üçü devamını getirirse.
He, patlatsa kuş izler kendine.
Tamam. Bunu hangisine vuruyor?
Bunu püskürenge vursun.
Bunu da bu erkeğe vuruyor.
He, bu erkeğin önüne vursun. Çünkü aynıdır ha. Aynı kandırlar.
Tamam. Tamam abi. Çok güzel.
Bir, iki, üç dişi. Evet. Gel abi. Bu ne durumda?
Bu bize dışarıdan gelmiş bir kuştur.
Anladım.
Bunun soyundan olanı sadece bak.
Uçan, uçan kuştur.
He, sadece bunun soyundan olan bir tane çakmaklıyı ben yirmi dokuz gün full uçurdum.
Evet.
yirmi dokuz gün full her gün uçtu kuş. Her güne abartısız.
Kuşumuz hazır durumdadır.
He, yani bir hafta uçsa hazırdır.
Çok güzel.
Bir hafif cedevi var. Kurutmaları lazım.
Bir şey olmaz. Bir tek taraf kanat ellemiş arkadaşlar ama kurutur bu kuşlar kurutuyor.
Yani ben he, şu anda otuz metre böyle tutuyor ha.
Çok güzel.
Hafif bir kuş. Şimdi bıraksan otuz metre gider.
Doğrudur.
Yani şimdi elinden bıraksan gider yani.
Yok bırakmayalım.
He.
Alan kişi elinden bıraksın.
Yani bir şeyini görseydim.
Tamam. Şu an bu kuş da yeni baştan diyoruz.
He.
Videosunu sonra atarsınız zaten ona Faruk.
Bir de sen açalım. Geç abi.
Ya zaten merak eden arkadaşlar bak, çakmaklı erkeğin aynı kanındadır. Beyaz basmalı bir tane erkek yirmi dokuzuncu uçum, birinci günlük uçumundan tut yirmi dokuzuncu günün uçumuna kadar her gün videosu her sabah çekilip YouTube'a yüklenmiş.
YouTube'da var.
Evet.
Ondan aynı kan kuştur. Ondan aynı kan kuştur.
Çok.
Açıp izlesinler ha, sıkıntı yok mu bizden yani atan kuşun da videosunu atmışız demişiz valla bu kuş atmış bize de göre değil çıkarmışız.
Aynen. Her şey net berrak.
Yani şimdi kümese giren kuşumuz da olmuş çıkarmışız hiç beslemeden atasını soyunu sopunu çıkarmışız demişiz ya kardeşim bize olmuyor kuşlar.
Evet. Yani önemli olan insan net berrak olacak.
Bize olmayan kuşu be bize olmayan kuşu bekletmemişiz. Da bizim gözümüzde bunlar sözde bize olanlardır. Da Allah ede kim aldıysa ona da olan.
Evet. İnşallah.
He.
Allah hayrını görsün. Güle güle beslesin.
Ya.
İnşallah güzel kuşa uçursun bunlardan. Güzel kuşu. Ama net olmak, berrak olmak en güzelidir. Neyse o. Kaldı iki tane dişi.
İki dişi kaldı.
Evet. Top sende, ben karışmıyorum. Ona göre insanlar kuş alacaklar. Her bir kuş, kuş kuşu veren kişinin alı taşır. Onun için hesaplaması sen yapıyorsun abi.
Falan dişi kalmadı.
Ha?
Kalmadı.
Evet, yirmi beş olur ya.
Var bir tane ne oldu hani?
Bu da o sürpriz kuş dedin ya, sürpriz kuş dedin ya.
O bu kuş sökük. He.
Bu kuş söküktür.
Tamam.
Bak bu kuş söküktür. Fakat iyi midir, kötü müdür, nedir, neyin nesidir bilmiyoruz. O düzeyde uçurmamışız.
Anladım. Sonunu görmemişiz daha.
Bilmiyoruz. Yok bilmiyoruz. Kuş şimdi bir hafta uçmuş uçmamış.
Anladım.
Gelip on metrede sefer tuttuğu oluyor, yirmi metre tuttuğu da oluyor, beş metre tuttuğu da oluyor. Şimdi ne olduğunu bilmediğim bir kuş.
Evet. Bu da o, o zaman o erkeğe vurduk ya.
He.
Bak.
He o sürpriz erkekle beraber.
Bak bu, bak kardeş. Bak kardeş.
He.
Bunlar net berrak olacak.
He.
Bunu da uçuran görecek, sürpriz edecek.
He.
Bunu da uçuran görecek.
He. Bilmiyorum nedir. Bak iyisiyle kötüsüyle kimsenin vebali benim boynuma gelmez.
Belki devasa kuşa çıkar.
Parasını verir, çoluk çocuğun rızkını verir.
Aynen.
Anladın? Kimsenin hakkı benim boynuma geçmesin. Bak ne olduğunu bilmeden alacak. İyi de çıkabilirler, kötü de çıkabilirler.
Aynen.
Bunun hiçbir şeyini bilmiyorum bak. İzlememişim. Arkasını nedir, neyin nesidir bilmiyorum. Bir arkadaş bize getirdi.
Evet.
Bir haftadır uçurmaya çalışıyorduk.
Nefes.
He, anladın? Yani kuş on metrede sefer tuttuğu oluyor. Ama bildiğim nokta oluyor. Gökyüzünde çok yüksek uçuyor.
Yüksek uçuyor.
He, çok yüksek uçuyor. O gözümüzden gördüğümüz.
O zaman bu iki kuşu eşliyoruz.
He. Bunun babasını görmüşüm.
Alan kişi sürpriz olur. Evet.
İzlemişim babasını bir iki gün ele getirmişim babayla beraber kupa için.
Evet.
Anladın? Onun için getirdim. Çünkü çok güzel mesafeye, çünkü çok güzel depar tutuyor.
Evet abi.
Yani bu ikisini alan adam yani gözünden çıkardığı parayı versin.
Bu kadar.
He. Bilmiyor çünkü.
Aynen. Bir gör, bir çikolata.
Kimsenin günahı boynumuza gelmez.
Olması gereken odur.
He.
İnsan gerek böyle ola. Abi ne
Yani parası olmayana da hediye ver. Olmazsa yani.
sıkıntı yok.
He, anladın yani hiç.
Şüphesiz.
Çünkü bilmiyor nedir ne nedir. Allah senin
Kaldı bir tane dişi. Bir tane vermen lazım. Kıyıdan kışına çıkarman lazım. Bu belli başlı olsun. Sıcak oldu ya.
He. Havalar bir sıcak bir soğuk.
Sabahtan kuş gitti. Hava rüzgar.
Vallahi
He?
kalmadı.
Sıcak olmadı ya orada.
He vallahi kalmadı. Ha bak şimdi kuşların atasını da göstereyim.
Getir abi kuşun atası getir. O benekli olanların atası. Büyük dişi. Büyük dişi, boz kirli dişi arkadaşlar.
iki bin on yedide uçurduğum kuştur.
Maşallah.
otuz otuz beş sefer atlıydı. kırk elli metreye kadar depar tutuyordu. Tek şey neydi? dört metrenin altına gelmiyor.
Evet.
dört metrenin altına gelmiyor. Ama depar tuttu mu var ya, hele görmedin kuş nasıl gidiyor.
Maşallah. Çok güzel. Allah tutar olsun.
yirmi yirmi beş taklaya kadar da hele depar tuttu mu atıydı ya. Ya.
Allah tutar olsun. Bu sen anaç dişindir.
Şimdi mesela o he anaç dişimdir. Yumurtadan kesilir diye şu olur diye mesela bir tane yavrusunu bir tane yavrusunu kendime damızlığa atmışım. O aldıkları karalar onun yavrularıdır.
Evet.
Bak bir tane yavrusu dişi kendime anaç diye kenara atmışım. O da aynı onun gibi oynuyor.
Aynısıdır.
Fotokopisi.
He. Yani şimdi kuşlar bunlardan gelmedir. Yarın yavrularını alırlar böyle verir şaşırmasınlar diye.
Aynen.
Anladın, şaşırmasınlar diye.
Aynen abi.
He. Yani kuşlar yo valla uç, uçurduğum bir iki üç tane dişi tek.
Lan dişi kalmadı ya şimdi. Bir, bir erkek fazla kaldı ya.
Onları da uçuruyor. Mecbur. Ha yok aralarında. İşte Ansar'ındır zaten. Çakmaklı kardeşini verdim, o tek kalmış. He?
Arkadaşlar toplamda on bir kuş aldık.
Ne?
Doğru mu? beş çift bir erkek fazla. Kıymetli kardeşimiz Faruk Öngör kardeşimizin yanındayız. Eğer kamera arkasına böyle bir dişi buradan çıkarabilirsen iyi olur. Çıkaramazsan on bir kuş almışız arkadaşlar.
Yok.
Zaten gerekeni aynı tekrar etmenin bir anlamı yok. Gerekeni Faruk kardeşim konuşmuş. A'dan Z'ye kadar. Bu gördüğünüz güzel kuşlarımız Diyarbakir Canlı Mezat CANGiR Ağa kanalında size değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Bu kuşların iyisiyle kötüsüyle bize dönüş yapın arkadaşlar. Hem bize hem de kuş sahibine. Zaten bu kuşu alan da talep olursa da Faruk kardeşimin numarasını vereceğim.
Bak gel böyle.
Gel abi yakın çekim açtan.
Gel böyle bak. Bana
Gel abi.
böyle erkekleri dişileri çıkarayım hedefe, ana anaçları mesela eh, anaçları görsünler.
Bunlar erkek kuş, kardeş.
Maksat insanlar kuşun arkasından.
Evet. Maşallah.
Zaten dikkat et, bütün kuşların hemen hemen yapısı hepsinin aynı.
Hepsi fotokopidirler. Abi çek abi.
Sür oraya.
Şu an sadece kopya yapalım. Maşallah. Hepsi aynı kuş.
Abi bunu alınan kuşların iki tanesi hariç hepsi bu kuşların soyları.
Fotokopi. Evet.
Bak zaten nasıl erkeği gördü gördün.
Aynı.
Hemen. Bak diğeri de gördüğü gibi hemen yanaştı.
Zaten üç çift damazlık kaldı. Aynen. Sahibini.
Yani kuşlar he, dişi erkeklerin hepsini ayırmış.
Dişileri erkekleri ayırmışsınız.
Yani kuşlar hepsi bu kuşlardan gelmedi.
Aynen. Maşallah.
He.
Büyük kadar hayırlı.
Kuşlar yani metraj desen metraj çıkıyor kuşlarda. Gerçekten yani çok uzun gideni de oluyor. Yani çok çok uzun. Öyle uzun dediğim öyle abartısız bir abartılı bir uzun değil yani ya. Gerçekten uzun oynayanı çıkıyor içinden.
Evet abi.
Yani çünkü iki bin on yedide ben bu kuşu uçurdum. Öyle uçura uçura kendime damızlık yaptım. Abi miski erkek topal dediğim erkek topallardan dediğim YouTube'uma girseler topallardan dediğim erkek topal budur.
Evet.
Bir sene full uçmuş. Miskiler bununla bunun yavrusudur ha. Bununla bunun yavrusudur.
Evet abi.
Bu eşlemeden düşenlerdir.
Çok güzel.
O verdiğim dişi miskiler yok. Dişi miskiler bunlar bundan düşenlerdir.
Aynen. Bu ikisinden.
Bu ikisinden düşenlerdir. O mavi kenküllü de mavi kenküllüyle püskürek de bu erkekten düşenlerdir.
Evet.
Kart dededen düşenlerdir. Evet. Bundan düşenlerdir.
Abi bu tarafa gel, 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 sürmesin.
Yani alan bin hayrini görür inşallah.
Allah hayırını görsün inşallah.
He.
Uçursun, bize dönüş de yapsın. Maşallah. Emeklere sağlık.
Yani kuşlar bunlardan türeme kuşlardır. Zaten kuşları söylemeye gerek yok.
Kesin.
Yapıları, cepheleri hepsi de uçurulmuş kuştur ha.
Aynen.
Test edilmiş kuştur. Abartsız yani. Beni YouTube'dan takip edenler veya izleyenler, almak isteyenler önce benim YouTube'uma girsin. Kuş uçurma felsefem nedir? Nasıl kuş damızlık yapılır? Ne, ne koşullarda damızlık yaptığımı görsünler. O şekilde.
Aynen.
O dişi altı yaşındadır. Facebook'umda videosu var. Şimdi Allah kısmet etse onların kardeşidir.
Doğru.
Verdiğim kuşların kardeşidir zaten. Barış abi atacağım o videoları göstersin.
Eyvallah.
Kuşun sefer tutuşunu, depar tutuşunu.
Paylaşacağım.
altı yaşında kuş nasıl depar tutar görsün arkadaşlar.
Paylaşacağım.
Yani kimse demesin kuş uçmaz.
Kesinlikle. Maşallah.
Yani vallahi şimdi dokuz yaşında Arap var içeride. Allah kısmet etse videolarını paylaşacağım sefer tutuşlar.
İnşallah. İnşallah.
dokuz yaşında kuş.
Maşallah.
Ya yani kuş uçtu mu uçar abi ya. Oyun kuşu uçar.
Aynen. Arkadaşlar videomuz fazla uzamasın. Kıymetli arkadaşımız, kardeşimiz Faruk Üngür kardeşimizin abimizin kuşlarını aldık. Sizleri o videolar için. Zaten gerekenler konuşulmuştur. Aynı şeyi tekrar etmenin bir anlamı yok. Kuş sahibine ait taşır. Bu kuşa da uçurduğunuz zaman sizden ricamdır bu arkadaşımıza da bize geri dönüş yapın. Uçurun. Uçurun dediğimiz kuşu uçurun. Altından da yavru uçurun. Kuşu altından yavru uçurun.
Aynen.
Bu kuş işi uçurmakla olur. Anlatmakla değil. Gereken neyse zaten lafımız arkasındayız.
Ah tabii canım. Kuşu uçursunlar.
Dediğimiz gibi çıkmaya takdirde paranızı da iade diyeyim. Başka da bir şey demiyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın.